Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan 100'e Clash Royale serisinin devamını çekiyoruz. En son 4800 kupada kalmışız. Hemen maça geçelim. Yine destemiz aynı zaten. Rakip 8 seviye, bizden bir seviye daha düşük. Ama önemli olan kartların seviyesi. Şimdi hemen madenci açılışı yapıp arkasından duvar yıkıcıları gönderiyorum. Evet, çarpmam var elimde. Alev topunu oraya kullanması benim silahşörü arkadan atmama vesile oldu. Büyücüyle atağa kalkıyorum. İskelet ordusu yok elinde. Ama dev iskelet varmış. Bombası patladıktan sonra mega şövalye atacağım. Desteklemek için arkadan yarasalar atıyorum. Evet, çarpmam var. Çok iyi. Mega şövalye kuleye vuracak. Evet, kuleye çok hasar verdik. Hemen baskıyı bırakmadan madenci ve duvarcılar atıp kuleye alıyoruz. Evet arkadaşlar. Duvarcı kuleye de vurdu. Ana kuleye. Şu an kulemize hasar almadık ve adamın sol kulesini ve ana kulesine hasar vurduk. Sol kulesini aldık. Alev topu var, o yüzden elinde arkadan slasher atmayacağım. Acaba AFK mı kaldı? Çıktım oyundan. Galiba çıktı arkadaşlar. O yüzden önüne mega şövalye atıyorum. Evet, rakibi oyundan çıkarttık arkadaşlar. Çok kolay bir maçtı bizim için. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızdayız. Bu sefer karşımızdaki rakip 10 seviye. Bizden bir seviye yüksek. Tabi bu seviyeler oyunun gidişatını değiştiriyor. Ben de mega şövalye atacağım. Hatta yarasalarla destekleyeceğim. Bir an rakip ben desteği oynadığımı düşündüm ama bende cadı yok.
Oraya atacağım prens var. Başka da bir kart yok. Eğer iskelet ordusu falan atarsa diye. O prens bir kere vurur bir şey atmazsa. Evet. Elektro büyücüsünü kaçırdı. O slasher da vuracak kuleye iki kere. Evet. Şu an iyiyiz. Adam prens atabilir. Bunun için mega şövalyem var, bir de madencim var. Mega şövalye kullanmak istemiyorum. Çünkü rakipteki mega şövalye de var. Şöyle bir atağa kalkacağım. Prens attı, bekliyordum zaten o kartı. Cadıya bir kere vursa yeter. Biraz hasar alacağız. Biraz değil, bayağı hasar alacağız oraya. Yaptığımız bir hatadan dolayı bayağı geriye düştük. Şu an adamda mega şövalye vardır büyük ihtimalle. Şu an köprüde büyük bir savaş dönüyor. Ama şu an biz karlı çıktık oradan. Hem hasar bakımından hem de iksir bakımından. Hala kart atabiliyoruz yani. Adamın Mega Şövalye atmasına izin vermemem lazım. Derken Mega Şövalye attı. Aslında prens atacağım ki iksirim olsun biraz en azından. Mega Şövalye atıp iksirimi bitirmek istemiyorum. Silahşörü koruyabilseydik iyi olurdu. Madenciyle kuleyi almaya çalışacağım arkadaşlar. Aa, Mega Şövalye atladı arkadaşlar. İkinci maçımızı da kazandık. Orada hem iyi savunma yaptık. O bir kere hatadan dolayı çok fazla hasar yedik. Başka bir hatamız yoktu. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son maçımızda yine karşımızda 10 seviye rakip var. Bakalım maç nasıl ilerleyecek. Haydut da başladı. Hızlı başladı.
Rakip çok hızlı oynadı ama şu an evet, çok güzel bir çarpma. Maç çok hızlı başladı. Bizim işimize geldi ama bu da. Cadıya keşke kuleye gelebilseydim. Çok önden attım slasher'ı. Slasher'ı korumam lazımdı. Evet, Tomruğunu kötü attı. Slasher hala hayatta. Çok iyi. Orada Prens Haydut'u hızlanmadan vurdu ve Slasher da aynı şekilde. Ben orada Slasher'ı hem Haydut kuleye vuracak düşündüm. Vuracağını düşündüm. Evet, bu hatanı çok kolayca savuşturup hemen atağa kalkıyorum. Bir şey hatası diye çarpım var elimde. Evet, çarpım da boş. Mini Pekka'sını da boş yere kullandı. Cadı atacak, evet. Çarpma iskeletlerini öldürüyorum. Ve kuleyi alıyoruz arkadaşlar. Evet, çok rahat bir şekilde ilk kuleyi alabildik. Şimdi ana kulesine saldırı yapacağım. Ama öncelikle amacım savunmak tabii ki de. Pekka attı. Arkadan Mega Şövalye atıp kart biriktireceğim. Aslında şu ilk kartla sağ kuleye vurabilirim. Evet, çok iyi savunuyoruz şu an. Evet, çok rahat savunduk. Ha, çarpma kaçtı. İskelet kaçtı çarpmadan. Ama Prens de yine vurdup gitti vurdu yani. İkinci slasher'ımı döndürdüm. Adamın o kadar kart atmasına yani hiç gerek yoktu gibi. Biz yine maçımızı kazanmayı bildik arkadaşlar. 3'te 3 yaparak bu videoyu da bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok yorum atarsanız, deste önerirseniz Güzel olur benim için. Ve 4900 kupa olduk arkadaşlar. Artık son 3 maça 3 win'e çıkıyoruz arkadaşlar. 3-4 win'e öyle 5000 kupa alıyoruz. O da başka bir video arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Yorum atmayı, kesin atın arkadaşlar. Çünkü deste yazın. Onları oynuyorum ben. Yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.